Herkese yeniden merhabalar. Varonline kullanıcılar için düzenlediğimiz her hafta dört kişiye forma çekilişimizin bu haftaki bölümüne hoş geldiniz. Forma çekilişlerimize katılmak için Varonline uygulamasını indirip size yöneltilen VAR sorularını evet ya da hayır şeklinde oylamanız yeterlidir. Çekilişimiz uygulamamızda ilk yüze giren kullanıcılar arasında olacağı için ne kadar çok VAR anketini oylarsanız puanınız o kadar çok artacaktır. Yeni kullanıcılarımız için de hemen kısaca bir örnek göstermek istiyorum. Ekranın sol üstünde bulunan VAR bölümüne tıkladığınızda hafta hafta VAR sayılarını görebilirsiniz. otuz birinci haftada sizlere yedi tane VAR sorusu sormuşuz. Hemen bir örnek gösterelim. Yeni Malatyaspor Gaziantepspor maçının seksen beşinci dakikasında Hadebe'nin pozisyonunda kırmızı kart var mı diye sormuşuz arkadaşlar sizlere. Eğer uygulamamızı indirdiğinizde bir kullanıcı adı bir e, takım seçip bildirimlerinizi açtığınızda sizlere arkadaşlar bu şekilde gelecek. Siz de buna evet ya da hayır şeklinde cevap vererek puan kazanacaksınız. Puan kazandığımızda ne oluyor? İlk yüz listesi belli oluyor. O da hemen sağ üstte istatistikler bölümünde. Bu listeyi her hafta kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Burası her hafta güncellenmektedir. Burayla ilgili geçmiş videolarda bahsettiğim gibi biliyorsunuz çekilişlerimiz salı günleri olduğu için pazartesi gecesi bütün puanlar sıfırlanıyor ve salı günü de çekilişi yapıyoruz arkadaşlar. Eğer salı gününden itibaren oy verme işlemini yapıyorsanız orada kazandığınız puanlar bir sonraki haftanın çekiliş listesine ekleniyor. Bu listede gördüğünüz kişiler de bir sonraki haftanın çekiliş listesi. Esas listemiz nerede? Hemen ona da gelelim. O da burada. Evet, listemiz hazır arkadaşlar. Hemen lafı fazla uzatmadan çekiliş sayfasına geliyorum. Çekiliş sayfasında da burada her şey şu anda hazır durumda. Şöyle kısaca göstereyim. Evet, hazırsanız bu haftanın kazananlarını hemen belirleyelim arkadaşlar. Ee, çekiliş ismimiz Varonline forma çekilişi. Kazanan talih sayısı dört kişi. Yedek talih sayısı da dört kişi. Hazırsanız bu haftanın kazananlarını belirliyorum. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bu haftanın kazananları belli oldu. Birinci sırada Beko J K R, ikinci sırada G S bin dokuz yüz beş U A, üçüncü sırada Ankara sıfır altı, dördüncü sırada Kartaliçe. Evet, kazanan kullanıcılarımızı tebrik ediyoruz. Kazanan kullanıcılarımız ne yapacak? rope at rope nokta com nokta tr adresine uygulamadaki kullanıcı adınızı, ad, soyad, adres, telefon, forma, beden ve son olarak uygulamadaki profil bölümündeki kullanıcı adınızın yer aldığı yerin ekran görüntüsünü alıp rope at rope nokta com nokta tr adresine e-mail olarak eksiksiz şekilde gönderdiğiniz takdirde de ekipteki arkadaşlar yirmi dört yetmiş iki saatlik bir zaman dilimi arasında, genelde cumartesi oluyor, sizinle irtibata geçip formalarınızı gönderecekler. Evet, kazanan kullanıcılarımızı tekrardan tebrik ediyoruz. Siz de böyle her hafta düzenlediğimiz çekilişlere katılmak istiyorsanız Varonline uygulamasını indirin, VAR pozisyonlarını oylayın ve çekilişe katılın. Haftaya yeniden görüşmek üzere, hoşça kalın.